Yine tutundurma faaliyetlerinin içinde yer alan bir de satış geliştirme var. Satışı nasıl geliştireceğiz? Aracıları nasıl organize edeceğiz? Tüketicilere nasıl ulaşacağız? Bunun için reklamı nasıl kullanacağız? Kişisel satışları nasıl kullanacağız? Halkla ilişkileri nasıl combine edeceğiz? Yani birleştireceğiz. Bunların her birinin temelinde satış geliştirme var. Bunları yaparak biz ne yapıyoruz? Satış geliştirmeyi sağlıyoruz. Bir işletmenin temel faaliyet alanı nedir? Elbette ki kar elde etmektir. Yani işletme ne için kurulur? Kar elde etmek amacıyla kurulur. Peki karı nasıl elde eder? Satışını geliştirirse kar elde eder. Eğer satışını geliştiremezse kar elde edemez. Peki satış geliştirme nasıl olacak? İşte satış geliştirme de bunları doğru kullanmakla, reklamı tam isabetli yapmakla, halkla ilişkileri yerinde ve etkin yapmakla, kişisel satış elemanlarını iyi kullanmakla mümkün olur. Satış geliştirmenin amacı yeni müşteriler çekmek, yeni ürünleri tanıtmak, satışları geliştirmek, tutunmuş markaların, yani marka olmuş değerlerin satın alma miktarını artırmak, bizim müşterilerimiz için de filan da var diyebilmek, eski tüketicileri daha çok kullanmaya özendirmek, artık bizim markamızı kullanan kişilerin buradan kullanmasına devam etmek, kaçırmamak başka yere, satış noktalarına daha fazla müşteri çekmek, satış dalgalanmalarını ortada kaldırmak. Bildiğiniz gibi satışta dalgalanma gösterirler satışlarda. İşte bu satışların dalgalanmasını mümkün olduğu ölçüde azalttığınız takdirde ne yaparsınız? Gelişme kaydedersiniz. Onun için önünüzü görürsünüz. İşte filan yerden biz şuradan şuraya gideceğiz diyebilirsiniz. Stok maliyetini aracılara yönlendirmek. Siz hepsini stoğa biliyorsunuz, iki tür üretim var. Bir stoğa üretim var, bir de nasıl üretim var? Sipariş üzerine üretim var. Bir sipariş verirsiniz, siparişin üzerine üretim yaparsınız. Bir diğeri de ürettiğinizi stoğa gönderirsiniz, depodan satış yaparsınız. Onun için iki temel stratejide şimdi Eğer siz ürettiğiniz ürünleri sürekli depoya üretir boyutta olursanız o zaman depo maliyetleri büyük boyutlara ulaşır. Ama depoya mümkün olduğunca az ürün yığarsanız, sürekli ürettiğinizi hemen sevk ederseniz o zaman ne olur? Stok maliyetlerini azaltırsınız. Stokları sizden mal alan aracılar ya da perakendecilere yüklemiş olursunuz. Rakiplerin rekabetinden korunmak yine çok önemli noktalardan bir tanesi. Satış geliştirme, biliyorsunuz aynı ürünü üreten çok sayıda firma var. Öyleyse siz rakipler diyoruz biz buna. Rakiplerinizden ne yapmanız gerekiyor? Önüne geçmeniz gerekiyor. Daha çok reklam yaparak rakiplerinizden pazar payı almanız gerekiyor. Teşhir yerlerini ve satış noktalarını ele geçirmek. Yani burada öyle noktalarda satış yerleri, öyle noktalarda satış ofisleri açıyorsunuz ki her yerden ne yapılabiliyor? Görülebiliyor. Marka bağımlılığı, rakiplerin ya ben filandan alıyorum, ya filandan alıyorum, bak bu daha iyiymiş ondan diyebilmeyi sağlamak. Bu da tabii satış geliştirmenin önemli konularından bir tanesi. Buna işte spor ayakkabılardan örnek verirsek, işte ben Nike alıyordum. Efendim Nike var ya, Adidas aldım. Nike'dan çok daha güzelmiş ya. Bundan sonra Nike almayacağım, Adidas alacağım diyebilirsiniz. Satış geliştirme çabalarının başarısı için diğer pazarlama faaliyetleriyle ilgili diğer pazarlama faaliyetleriyle uyumlu olması gerekiyor. Yani satış geliştirme tek başına nasıl geliştireceksiniz? Bütün faaliyetler birbirini ne yapacak? Birbirini teşvik edecek. Yani dolayısıyla bir faaliyet bir başka faaliyeti engelleyecek biçimde olmamalı. Böylece satışları geliştirerek işletme ne yapar? Kazanç elde edebilir. Bunun için çeşitli uygulamalar var. İşte kuponlar var. Bununla ilgili en çok kupon kullanılan yerler restoranlar. Mesela ticket restoranlar bunun çok önemli bir noktası. İşte yemek ticketları veriyorsunuz. Yemek ticketlarıyla, yani yemek biletleriyle ne yapabiliyorsunuz? İşte restoranlarla anlaşıyorsunuz. Varsayalım ki 5 kişiyle anlaşıyorsunuz. Biz 5 kişiye şu yerlerden yemek yerseniz şirketiniz var. Çalışanlarınıza diyorsunuz ki bakın şu 5 kişi 5 yerden yemek yiyebilirsiniz diyebiliyorsunuz. Bunun için ne var? Biz size bilet veriyoruz. Bu 5 yerden yemek yerseniz işte şu belirli bir yer kazanırsınız diyorsunuz. Anlaşma yapıyorsunuz. Dolayısıyla çalışanlarınızı oraya teşvik etmiş oluyorsunuz. Buna kuponlar var. Sıra alışveriş kuponları var. İşte bayram öncesinde ne yapıyor? Zincir marketler mesela ne satıyor? Kupon satıyor. Ne kuponu satıyor? Yardım kuponu. Diyor ki işte alışveriş, diyor ki 50 liralık alışveriş, siz mesela şey vermek istiyorsunuz. Ne derler ona? Yardım yapmak istiyorsunuz. 50 lira veriyorsunuz. 50 liranın karşılığında bir tane kart alıyorsunuz. Onu bir fakir bir kimseye vererek onun oradan alışveriş yapmasını sağlıyorsunuz. Bakın bu da önemli bir şey. Dolayısıyla satışını artırmış, satış geliştirme faaliyetlerine katkı yapmış oluyor. Armağanlar verebiliyorsunuz. Zaman zaman mesela en çok bunu yapanlar dokunmadan ürün satanlar ne yapıyor? İşte sigorta şirketleri, bankalar, benzeri yerler ne veriyor? İşte ajandalar veriyor, efendim kalemler veriyor, işte yeni yıl geliyor takvimler veriyor gibi bir takım armağanlar vererek tüketicileri kendisine çekiyor ya da kendi müşterilerini daha bağlıyor, daha sağlam bir şekilde tutuyor. Mesela diyor ki işte filan banka diyor takvim verdi, siz vermiyor musunuz? Siz de veriyorsunuz. Ha, diyor ki ha, benim bankam da veriyor. Mesela birbiriyle yarışıyor. Hangisi daha iyi? Armağan diyoruz biz buna. Mesela gösteriler yapılıyor. İşte gösterilere sponsor oluyor şirketler. İşte ne için sponsor oluyor? Bak diyor biz filan yerde işte hava oyunları Teknofest'te mesela Teknofest'te birçok şirket ne oldu? Üye olarak işte oradaki gösterileri teşvik ederek, oradaki gösterileri destekleyerek yine satışını gerçekleştirmek, artırmak. Oraya gelenler, aa ya ben bunu Teknofest'te görmüştüm. Bunlar Teknofest'i destekliyorlar. Bu adamlar iyi bir işletme imajının verilmesini sağlıyorlar. Mesela örnek ürün dağıtımları, promosyon, işte bizim promosyonun Türkçe'ye geçmiş karşılığı tam da bu. Mesela küçük paketlerle ne yapıyoruz? İşte örnek ürün dağıtımı. Bunu en çok şampuanlar yapıyor. Mesela şampuanlar ne yapıyor? Tek kullanımlık şampuanları koyuyor. İşte diyor ki işte bu varsayalım ki kepeği giderici, bu saça dolgunluk verici, bu işte şunu yapıcı, bunu yapıcı şeklinde tek kullanımlık işte şampuanlar verebiliyorlar. Bunlar örnek ürün veriyoruz. Ya da tek kullanımlık verilebiliyor. Bunun çok daha basitleri süpermarketlerde işte sucuk reyonlarında efendim diyor iki kangal sucuk bütün o süpermarketi ne yapmış oluyor? Kaplamış oluyor o koku. O kokuyla insanlar ne yapıyor? Ha bir de sucuk alayım diyor. Oraya bir tane bir kişi koyuyor, bir görevli koyuyor. O görevli işte kürdanla sucuğu kızartıyor, veriyor. Diyor ki bizim sucuğumuzun bak lezzeti böyle. Kişiler, tüketiciler ne yapıyor? Ha, o zaman diyor bak güzelmiş diyor. Bir tane de ben alayım. Almasa bile neyle? İşte kokusuyla, dumanıyla da çekmiş oluyor. Yani sadece görsellikle değil. Değerli arkadaşlar, bazı uygulamalar sadece ne derler ona? Reklam yapmayla olmuyor bu işler. Bu satış geliştirme hepsini uygun biçimde kullanmayla oluyor. Mesela ben daha önceki derste de söyledim. En güzel laboratuvar, tarımsal pazarlamanın laboratuvarı neresi? Semt pazarları dedim. Pazara gittiğinizde ne yapıyor? Hemen karpuzcunun önünden geçiyorsunuz. Karpuzcunun önünden geçemiyorsunuz. Neden? Karpuzcu hemen diyor ki küçük bir dilim, küçük bir parça size kesiyor, veriyor. Diyor ki bizim karpuzumuz şöyle lezzetli, böyle lezzetli. Elinize veriyor küçük bir parça. Siz o küçük bir parçayı alıp yediğinizde karpuz alma ihtiyacı duyuyorsunuz. Benzeri mandalinalar, işte portakallar vesaire için söz konusu. Ürüne göre zaman içinde ürünler değişiyor ama sistem değişmiyor. Ne yapıyor? Örnek sistemlerle örnek şekilde veriyor. Yarışmalar var. Yarışmalarda ne var? Yarışmalar işte televizyonda var. Yemek yarışması. Yemek yarışmasında ne yapıyor? İşte bu yemek yarışmasını diyor filan şirket destekliyor. O filan şirketin pirincini kullanıyor. O filan şirketin işte etini kullanıyor. Filan şirketin işte çatal kaşığını kullanıyor gibi. Bunlar da mesela yarışmalarla yapılabiliyor. Yarışmalarda işte bunları Hani diyor ya gizli reklam ya da bu programda ürün yerleştirme var. Ürün yerleştirmeyle yapılmış yapılar da söz konusu. Tabii satış geliştirme çabaları yapılırken tüketicilerin olumsuz algılarından kaçınılması gerekiyor. Bazı durumlarda satış geliştirme çalışmaları tüketiciler açısından olumsuz algılanmalara da neden olabiliyor. Mesela eğer işletme çok fazla bu tür yapılar söz konusu olursa o zaman işletme, şimdi tüketici diyor ki ha bu şirket batacak mı? Yani çok reklam yapıyor ya. Herhalde durumları çok iyi değil anlamı çıkıyor. Ya da diyor ki ya ürün diyor, bunun diyor ürünü diyor güzel değil diyor. Ya da örnek veriyorum işte bugünlerde ne reklamı yapıyorlar? Celeron bilgisayarın reklamı yapıyor. İşte Celeron bilgisayar mı kaldı? Allah aşkına. Yani işte işlemcisi Celeron olarak diyor ki biz diyor 2000 liraya bilgisayar satıyoruz ya da 3000 liraya bilgisayar satıyoruz. Ama diyor ki işlemcisi Celeron. Celeron işlemci videoyu açmaz. Ama ne yapıyor? İnsanların algısı, algı yaratma çabasında bunları ortaya çıkıyor. Ama o Celeron bilgisayarı satanlarda kötü bir imaj, ne derler, olumsuz bir imaja neden oluyor. Çünkü ürün diyor, bilen kişi ne yapıyor? O bir işe yaramaz diyor. Efendim, bir diğeri mesela olumsuz imajlardan bir tanesi reklam yapılanların pahalı olduğu. İşte çok reklam yapıyor. Efendim pahalı olduğu anlamı çıkarabiliyor. Tabii olumlu yönleri de var. Olumlu yönlerinden bir tanesi mesela işletmenin işte çok güzel bir işletme olduğunu, uluslararası boyutta bir işletme olduğunu, işletmenin güzel sonuçlar verdiğini, prestijli bir işletme olduğunu imajı çiziliyor. İşletme tüketici algısı, tüketicileri düşünüyor diyor. Tüketiciler işte tüketicileri benimsiyor diyor. Kar dışında da tüketiciyi düşünen işletmeler olabiliyor. Demek ki satış geliştirme çalışmaları olumlu olumsuz yönleriyle ne yapılması gerekiyor? Dengeli bir şekilde kullanılması gerekiyor. Eğer dengeli bir şekilde kullanamazsanız bu faaliyetler çok doğru sonuçlar vermiyor değerli arkadaşlar. Toparlayacak olursak, Tutundurma karması birçok faaliyetlerin dengeli ve düzenli bir şekilde yapılmasını içeriyor. Eğer faaliyetleri dengeli ve düzenli bir şekilde birbirini teşvik edecek, birbirini koruyacak şekilde yapılmaz ise burada ciddi sıkıntılar ortaya çıkabilir. Bu nedenle satış geliştirme çabaları aynı merdiven basamakları gibi birbirinin üzerine konulması gerekiyor. Eğer bunu yapmazsanız çok doğru sonuçlara varamazsınız. Tutundurma çalışmalarının bir diğeri halkla ilişkilerdir. Halkla ilişkilerde işletmenin halk ile doğrudan ve sağlıklı ilişkiler kurabilmesini, geliştirmesini, halkın işletme hakkında olumlu düşünce ve izlenimlere sahip olmasını sağlamaya yönelik bir tutundurma çalışmalarının bir alt basamağıdır. Halkla ilişkileri olan işletmeler işte telefon numaralarıyla, efendim acil arama hatlarıyla, temsilcileriyle ne yapmaktadırlar? Halkla ilişkilerini sürdürmektedirler. Halkla ilişkiler karşılıklı yarar ilkesine göre çalışır. Yani ben buraya şikayetimi bildirdim. O şikayetimin karşılığında ne gördüm, onunla ilgili bir özellik taşır. Halkın işletmeye karşı güveni ve desteğinin, ilgisinin olmasını sağlar. Yani bir işletmenin halkla ilişkiler birimi varsa, ha ya baksana halkla ilişkileri de var. Bu kurumsal bir firma imajı doğurur. Halkı belirli bir inanç, tutum ya da eyleme yöneltir. Yönetim faaliyetlerinin bir fonksiyonudur halkla ilişkiler. Aslına bakarsanız yönetim ilkesi, yöneticilerin ne yapılması gerekiyor? Mutlaka halkla ilişkileri gözden geçirmesi, dikkate alması gerekiyor. Sürekli ve örgütlenmiş bir yönetim faaliyetidir. İşte kişilerle karşılıklı ve çok yönlü ilişkilerin kurulmasını içeren bir çabanın ürünüdür. İnandırıcı, kanıtlayıcı ve karşılıklı iyi niyetlere dayanan dürüst bir uygulamalıdır. Yani bizim halkla ilişkilerdeki yapılar böyle olması gerekiyor. Bu nedenle halkla ilişkilerin işletme hakkında iyi niyet, destek ve iyi bir şöhret sağlaması amacıyla gerçekleştirilmesi gerekir.
Bununla ilgili çok güzel örneğimiz işte Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi ne yapıyor? Bunu yapıyor. Efendim diyor, hiç olmazsa diyor Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne yazarım, hakkımı ararım diye bir kavram ortaya çıktı. Nereden ortaya çıktı? İşte iletişim, halkla ilişkiler. Belediyeler bunun üzerine ne yaptı? Beyaz masalar kurdu. Efendim çözümün bir parçası olarak gidiyorsunuz, beyaz masaya bunları belirtiyorsunuz. Bununla ilgili tam konusu geldi. Beyaz masanın hemen bununla ilgili bir anekdot anlatacağım. Dersi bitireceğim. Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin de, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin de bir beyaz masası var. Mahallemizde bir ağacı işte kesmişler. Ağacın bulunduğu yere taş döşemişler. Çok kızdım. Yani bu ağacı, yani yeni dikilen bilek kalınlığında bir ağacı kesip ağacın bulunduğu yeri taşla kapatmışlar. Bunu tabii ki belediyenin yapmadığı ağaç. Yani belediye yapsa öyle yapmaz. Kaldırımı düzenler, oraya taş, yani rastgele bir taş döşemez. Tabii bunu birileri yapmış. Bunu beyaz masaya şikayet ettim. Beyaz masadan bekliyorum. Bir gün oldu, iki gün oldu, üç gün oldu, beş gün oldu, bir ay oldu. Beyaz masadan ses seda yok. Beyaz masa hiç kını bile çıkarmadı. Allah Allah. Beyaz masayı CİMER'e şikayet ettim. Efendim dedim ki beyaz masa görevini yapmıyor. Bakın <laughs> enteresan, bir halkla ilişkilere şikayet etmiş gibi bir durumla karşı karşıya kaldım. Tabii CİMER'e şikayet edince, beyaz masayı şikayet edince bu kez beyaz masadan değil, doğrudan işin sorumlusundan cevap aldım. Bu da tabii Konya Büyükşehir Belediyesi'nde beyaz masanın çok iyi çalışmadığını gösterdi. Ben de bu konuda açık söylemek gerekirse üzüldüm değerli arkadaşlar. Keşke yani beyaz masayı <laughs> Cumhurbaşkanlığı iletişim sistemine, yani CİMER'e şikayet etmeseydim. Ama görevini yapmadı. Yani beyaz masa görevini yapmamak ne demek ya? O beyaz masaya şikayet edebilmek için de Büyükşehir Belediyesi'nde in çık aşağıda dilekçe yaz, yazdığın dilekçeyi kaydet, kaydettiğin dilekçenin numarasını al. Yani çok enteresan bir durum. Ben bu kadar faaliyetlere, bu kadar koşturma, in çık, onlara uğraşmışım ve beyaz masa görevini yapmamış. Yani bu da çok enteresan bir durum. Yani bu böyle de olabiliyor demek ki. Halkla ilişkiler aslına bakarsanız çok şey söylenebilecek bir Alan o kadar çok ki, çünkü gerçekten işletmeyi tüketici nezdinde iyi ya da kötü, doğru ya da yanlış bir yere taşıyacak birim halkla ilişkilerdir. Eğer siz halkla ilişkiler sistemini iyi kurarsanız işletmeyi üst basamaklara taşırsınız. Yine halkla ilişkilerle ilişkili olarak başımdan geçen yine bir başka bir olay anlatacağım. Total firması bir akaryakıt zincirleri olan yabancı menşeli bir firma. Total firmasında bir gün bir uzun yolculuk sonunda işte yakıttan kaynaklanan, o zamanki araç işte otogaz kullanan bir araçtı. Total'dan aldığımız otogazla gittik. Başka bir hafta sonra tekrar yine aynı mesafeyi gitmek zorunda kaldık ve otogazımız yetmedi. Total firmasına bunu yazdım. Tam 2 saat sonra, yani mail yazdım. Mail yazmamdan 2 saat sonra beni o konuları denetleyen müfettiş aradı. Bakın olaydaki ciddiyeti zannedersin iki başımdan geçen örnek çok iyi özetliyor. Yani bu firma niye uluslararası oldu? Buradaki belediyedeki beyaz masa niye görevini yapmıyor? Yani bu üzerinde tartışılması, halkla ilişkiler, ikisi de halkla ilişkiler. Bakın halkla ilişkilerde ne yapıyorsunuz? Arıyorsunuz. Kimi arıyorsunuz? 900'lü hatlar arıyorsunuz mesela. Değil mi? Efendim 800'lü hatlar var. Adam size iletişim numarası vermiş. Diyorsunuz ki efendim bağlanamıyorsunuz. Müşteri hizmetleri diye kavramı, aha burada halkla ilişkiler işte. Müşteri hizmetleri diyor. Müşteri hizmetlerine bazı firmalarda tak diye bağlanıyorsunuz. Bazı firmalarda bağlanamıyorsunuz. Örnek Vodafone. Vodafone'da müşteri hizmetlerine bağlanabilmek için tam yarım saat uğraştım. Müşteri hizmetlerine bağlanamadım. Başladım, bıraktım Vodafone. Yani ben yarım saat uğraşacağım. Eğer müşteri hizmetlerine bağlanamıyorsam o zaman o firma ne yapması gerekiyor? Düşünmesi gerekiyor. Nitekim hattımı da Vodafone'dan taşıdım. Yani mecbur. Yani bu olmadı, yürümedi. Niye yürümedi? İşte müşteri hizmetlerine ulaşamazsam ben o firmaya güvenebilir miyim? Ah, Vodafone da uluslararası bir firma. Demek ki bunun ulusal, uluslararası olması değil, halkla ilişkiler sisteminin de doğru kullanılıp, doğru yönetilip, doğru bir şekilde işlemesinin bir sonucudur diye diyebiliriz.